Ben direkt giriyorum. Diyorum ki kanka izliyorum tabii, Stoya'yı biliyor musun? Ay yok kanka onu izle. Onu izlemediysen çok şey kaybedersin. Bak Stoya ile James'ini beraber izle. Alex Texas cık, göt çok büyük ya. Johnny Sins de çok sıradan artık. Ashley Gray falan da.
Düzenli olarak sıkı takipçisi değilsinizdir, onu anlarım. Ama hiçbiriniz mi lise sıralarında şu görüntüyle karşılaşmadınız? Ercan bu ne?
Kız ortamında izleyen bir arkadaş tarafından sorulur bu soru. Bazı arkadaşlar sessiz kalmayı tercih eder. Bazı delikanlılar izlediğini kabullenir. Bazı cinsi bozuklar da benim sevgilim var ben niye izleyeyim der. Namuslu gözükmek için. Ben burada bir çelişkiye düşüyorum.
Küçükken bir kere izlemiştim. Hemen kapattım ama. Yani o ne demek öyle? Nasıl insanlar var öyle? Hmm, ne yapacağım?
Sanki saniyede yirmi sekiz bin, dakikada iki milyon kişinin porno izlediği bir ülkede yaşıyoruz. Porno izlemede dördüncü sırada olan bir ülke. Google'da en çok porno içerikli kelimeler aratan ülke. Ve sen bu ülkede porno izlemediğini iddia ediyorsun. Yapma yemezler.
Cidden böyle izlemiyorum diyen var mı? Cidden mi? Oğlum hiç mi bakmadın? Hayır, merak edip hiç mi yazmadın? Ya da böyle yazdığın sitede kalmanızı sağlayacak görüntüler ortaya çıkmadı mı? Hayır, siz bir insan değil misiniz? Yalan söylemeyin.
Favorim Sasha Grey. Lokum. Taş gibi kara. Şu an Allah da belamı verdi, şu an bu kadar dürüst olamazdım.
Tabii ki de izlemiyorum. Sasha Grey, Nicole Aniston, Tori Black, Alexis Texas, Johnny Sins, Madison Ivy, Milf, Genç, Çinli, Grup, Hardcore, ne bilmem.
Oha, nereden anladın? Böyle, böyle demem tövbe yarabbim.
Efendim onun I M D B puanı kaç acaba? Ben ona göre izliyorum da böyle filmleri. <laughs> Abi işte böyle efendim. I M D B'siz izlenmez.
Atalarımız boşuna söylememiş. Güzele bakmak sevaptır. Porno izleyerek sevaba bir giriyorum ben. Uyumak istiyorum. Çok yorgunum.
Ya sence ben porno izliyor muyum? Şu suratıma bak. Bir tane sivilce var mı lan? Biraz mastürbasyon sivilce falan yapmıyor. Mastürbasyon... Yok, yemin ediyorum ondan <laughs> değil. Ama